Bravo! Bravo, Bravo Eiril! <laughs>

Gel gel gel. Allah için. Fotoğraf. <laughs> <laughs> Fotoğrafı kim çekiyor? Hayır. <laughs> bak <laughs> karanlık oluyor. için. <laughs> oh, pardon. şimdi? Bakayım mı? Halkesine

Ben de çileği alayım. <laughs> Oğlum, Oğlum almayın bir durun <gülüyor> ya. Allah kapat kapat. Sen yer mi? ben, <laughs> ben oradan alırım. ben de alırım. Ben de. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. Herkesin servisi buradan. Neyler? Bu benim numaram. Baklar orada var. biraz açalım.